Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ta çok ilginç şeyler yaşanıyor. Hemen 9. gün hediyesini alıp başlamak istiyorum. Ne oluyor ya? Her videonun başında destansı çıkartabilir mi bir insan? Benim şansım dönmeye başladı artık ya. Eskiden bayağı şanssızdım. Bu arada ilk tıktan destansı acaba daha da ilerler mi diye bir soruyorum kendime. Gizemli mi destansı? Abi basıyorum. Bir kostüm bekliyorum senden, hadi. 211 altın, okeyiz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta dediğim gibi çok garip şeyler yaşanıyor. Bakın şu anda ana ekrandaki karakterler böyle bir glitchleniyor. Bozuluyorlar, gidip geliyorlar. Bu hangi karakter olursa olsun hepsinde böyle arkadaşlar. Spike'ı seçelim mesela, bak. Bozuluyor şu an Spike. Arkadaşlar şimdi olay şu. Ana menüye aniden bir kamera geldi ve karakterler bozulmaya başladı. Bakın şuradan çıkan kamera aniden durduk yere geldi böyle. Ve bu kameraya tıkladığınızda çok değişik şeyler oluyor. Basıyorum kameraya abi. Bak, zaman uyumsuzluğu algılandı. Burada iki seçeneğimiz var. Çıkış ya da gir. Çıkışa bastığınızda hiçbir şey olmuyor. Tekrardan girersek buraya gire basıyorum ve bambaşka bir yere atacak bizi. Bak böyle bir yere atıyor şu anda bizi. Bakın burada da şey diyor. Bu site canlı video içeriyor. O yüzden çok fazla internetinizi yiyebilir. O yüzden size Wi-Fi ile girmenizi tavsiye ediyoruz demiş. Tamam abi, ben Wi-Fi diyeyim, continue dedim. Burada bizi SPSD diye bir ekran karşıladı. O büyük ihtimal anlamı şey arkadaşlar, Starr Park Security Department. Yani şu anda Starr Park'ın security kısmındayız. Güvenlik kısmındayız ve şuradan sesi de açabiliyorsunuz bak. Şu anda Starr Park'ı izliyoruz. Oha, şu an çok daha değişik burası dün geceye göre. Ben dün gece de buna baktım da arkadaşlar. Gece güvenlikler falan dolaşıyordu. Şimdi saat ilerledi ya, bu bayağı bildiğin canlı saate göre işliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Starr Park'ı. Daha önce bunun çok olayı yaşanmıştı. Starr Park kötü bir şirketti. İnsanları beyniyle falan oynuyordu. Ve şu anda Starr Park'tayız. İzleyebiliyoruz buradan bütün kameraları. Abi gece sadece güvenlikler dolaşıyordu. Şu an bayağı dolmuş burası ya. Starr Park'ı izliyoruz arkadaşlar. Bakın burada Bull var. Bull şef olmuş. Yemek yapıyor burada. İnsanlar geliyor bayağı. Brock mu lan şu oturan? Brock'a çok benziyor. Aa bak şu şef de Brock'a benziyor. Buradan kameraları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an Starr Park'ın girişindeyiz. Girişte güvenlikler bekliyor. Peki abi şurada ne oluyor? Rambler. Hız trenine falan binmişler abi bayağı. Burada arcade makineleri var. Bir ses geldi lan. Çarpışan arabadakileri görüyorum bu sol alttaki kameradan. Bunlar niye böyle duruyor lan? Beyler geri geri gelsenize. Bizde R yok diyorlar herhalde. Aa şu Shelly. Bak Shelly bekliyor şurada. Ya büyük ihtimal çok fazla gizem var şu anda ama göremiyorum. Şurada Bull'u gördüm. Orada Shelly'yi gördüm az önce güvenlik olarak. Brawl Stars karakterleri Starr Park'ta çalışıyor. Bak Bull'un mekanı burası. Dışarıdan görünümü bu mekanın. Şimdi aşağıdaki şeylere tıklayacağım arkadaşlar sıra sıra. Öncelikle arkamda şu var. Buna basılmıyor. Şu makineye bastığımızda ilginç şeyler oluyor. Bakın buradan tarihi görebiliyoruz öncelikle.
03 11 1995. 3 Kasım 1995 bizim günümüzle aynı olarak işliyor ama günümüzden 28 sene öncesi. Ve saati 20.39 olarak gösteriyor. Şu anda ben bu videoyu çekerken saat 14.39. Bu Japonya'nın saati arkadaşlar. Starr Park Japonya'da mı yer alıyor? Evet. Hatta daha önce Starr Park tanıtımları falan yapılırken Japonlar yapıyordu tanıtımını. Ve arkadaşlar size önemli bir detay söyleyeceğim. Daha önce VKBRL vardı, hatırlarsınız belki. Ve bu VKBRL olayı daha günümüzde geçiyordu. Yani bu Starr Park'ın ilginç deneyleri, insanları kontrol etmesi falan daha yakın zamanlarda geçiyordu ve biz burada 1995'teyiz. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi burada iki tane seçenek var. Bir tanesi güvenlik arşivleri. Güvenlik arşivlerine girdiğinizde şu anda hiçbir şey yok burada. Büyük ihtimal zamanla gelecek diye düşünüyorum. Çünkü burası tamamen canlı arkadaşlar. Normal saatle işliyor. Dediğim gibi dün gece baktığımda kameralarda da geceydi. Sadece güvenlikler dolaşıyordu. Şu anda sabah olmuş. Her yer dolu yani. İnsanlar falan var. Ve burada time coder diye bir şey var. Bu time coder çok önemli. Buradan gün, ay, yıl giriyoruz arkadaşlar. Bakın istediğimiz şeyi girebiliriz. Mesela şöyle rastgele bir şeyler giriyorum abi. Enter diyorum. Buradan arşivi bulamadığını söylüyor. Bu büyük ihtimal çok işimize yarayacak arkadaşlar. Ben şöyle düşünüyorum. Supercell bize ara sıra gizemli tarihler verecek ve biz o tarihleri buraya yazdığımızda ilginç arşivlere denk geleceğimizi düşünüyorum. Ben Starr Park hakkında daha fazla şey öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu anda elimizde böyle bir tarih yok. Yani ben en azından bulamadım daha herhangi bir tarih. Eğer siz bir şeyler bulabildiyseniz yorumlara yazın. Canlı yayına girip denerim. Tıklamaya devam ediyorum abi aşağı. Şuna tıklanmıyor şeye. Bu üzerinde sayılar olan şeye tıklanmıyor. Buradaki deftere tıklayabiliyoruz. Bu defter bir günlük gibi bir şey. Güvenlik odası 2E'de Rick yazmış bunu. 3-11-1995'te. Yani bugünden tam 28 sene öncesinde sabah 7'yi 3 geçe bu iş çok sıkıcı yazmış. Haklıdır. Sayfaları değiştirebiliyor muyuz diye soracak olursanız evet. İleriye gidemiyoruz şu anda ama geriye gelebiliyoruz. Ayın ikisinde, yani bir gün öncesinde Rick demiş ki bu iş çok kolay, 2 haftalık iznim var, bayağı karlı, hiç kötü bir olay yaşanmayan bir eğlence parkındayım. Dünyanın en iyi güvenlik işi olabilir demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar Starr Park o kadar iyi bir yer değildi bu en son zamanlarda. Demek ki 1995'te Starr Park gerçekten çok güzel bir yermiş. Rick bize bunu söylüyor. Peki Rick kim? Gerçekten ben de bilmiyorum Rick'in kim olduğunu. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi günlük olarak yazılıyor. Yani ayın 4'ünde de, yani yarın da yeni bir şey yazılacak diye tahmin ediyorum. Biz gelecekten gelip bunları okuyoruz. Geçmişi izleyebiliyoruz şu anda. Her gün burası yazılmaya devam edecek diye düşünüyorum. Ve biz de yavaş yavaş Starr Park nasıl en son haline geldi bunu göreceğiz. Telefona tıklanıyor mu? Telefona da tıklanmıyor. Bak şu anda yavaş yavaş akşam oluyor sanki. Müşteriler azaldı. İnsanlar hala burada, yavaş yavaş çıkışa mı gidiyor bunlar ya? Yok, hala gelen var. Bak şuradan görebiliyorum hala gelenler olduğunu. Arkadaşlar dediğim gibi bu gün geçtikçe daha çok açığa çıkacak. Daha çok kodları yayılmaya başlayacak. Ben şu anda herhangi bir şey bulamadım bu Her şey Time Coder'da yaşanacak diye tahmin ediyorum ben. Zamanı büküp daha ileriye gidebilecek miyiz acaba, yoksa böyle geçmişte takılı mı kaldık? 95'te neler yaşanıyor? Gün geçtikçe neler olacak, her şeyi göreceğiz. Burada Rick'in yazdıkları da çok önemli bir rol oynayacak diye düşünüyorum ben. Buradaki güvenlik arşivleri de önemli. Büyük ihtimal bu Time Coder ile uğraşacağız diye düşünüyorum bunlara. Dediğim gibi ben şu anlık herhangi bir şey bulamadım bu Time Coder hakkında. Eğer sizin elinizde bir bilgi varsa bana yorumlardan yazın ve canlı yayında girip deneyelim arkadaşlar. Bu arada gün geçtikçe size haberdar etmeye çalışacağım bu Starr Park olayından. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Her video attığımda veya yayına girdiğimde telefonunuza bildirimi gelir. Bu çok önemli bir olay çünkü arkadaşlar oyunun lore'u geri dönüyor. En son bunları geçen sene görmüştük. Tekrardan oyunun lore'unu geri getirmeleri gerçekten inanılmaz bir şey abi. Sizlere her şeyden haberdar etmeye çalışacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Buradan çıkmak için arkadaşlar şu sol üstteki şeye basıyorsunuz. Yes diyorsunuz ve yes'e bastığınızda tekrardan Brawl Stars'a geri dönüyorsunuz. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekrana bir sürü video koyuyorum. Onlara da gidebilirsiniz. Starr Park hakkında yeni bir gelişme olursa onu da şu anda ekrana koymuşumdur büyük ihtimal. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.